Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün gene yaptığım o haritalarda oynayacağız. Hemen dostluk maçı açalım. Dostluk maçı açılmıyor arkadaşlar. Heh, açıldı. Bakalım oyunda hiç kimse yokmuş. Şimdi gelelim. Önceki videomda ben şey yapmıştım. 3 vs 3 Victor oynamıştım. Yapı <laughs> oynamıştım. Böyle isimler koyuyorum. Şimdi Daryl'lı haritayı oynayalım bunu. Daryl olur, Dynamike olur, istediğiniz karakter olur yani. Önce bir Daryl'ısını göstereyim nasıl olduğunu. Bazılarınız bulmuştur nasıl olduğunu. Bir Daryl'la deneyelim. Her karakterle yapalım. Böyle suda giden falan karakter. Ya üçü de gitti. Nasıl ulti gelecek şimdi? Ay, üçümüz gittik. Şimdi ölmem lazım benim. Gelsenize bir. Hemen ya inşallah ultim dolmuştur. Ultim doldu de, doldu de, dolmadı de. Aha senden kasayım. Gel gel. Şimdi atlayalım. Evet, evet. Ne oluyor? Kırmışsınık burayı. Şöyle atıyorum ultimi. Ya burayı niye kim kırıyor ya burayı? Bir şey göstereceğiz. Olmadı ya, kırdılar. Zaten hepiniz bulmuşsunuzdur nasıl olduğunu. Oradan sudan gidecek. Şimdi hangi karakter yapalım? Dynamike oynayalım. Dynamike. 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 Haydi oynayalım. Hadi hadi ve El Primo direkt kırdı ki. Buradan atlayıp gidecektim de. Haritadan ya bir beni bırakın. Ben nasıl oynayacağım şimdi ya? Aklıma bir şey geldi. Ultimle oraya atlayabilir miyim acaba? Oha! Ben nereye dedim, bu nereye diyor. Ben nasıl yapacağım şimdi? Üçü de bana izin vermiyor. Şöyle bir atlasam. Yürü gidin siz bakayım tepemden. Ultiyle şu karşıya atlayacağım. Üf, yapamadım ki. E ben niye zıp zıptan atlamıyorum ya? Üf. El Primo gitti ama. Aa, şansa bakma. Şans yok bende, şans yok. Bunu söyleyeyim çoktan. Ya bunlar ne yapıyor ya? Şimdi yukarı çıkalım, görürsünüz. Gel El Primo. Baksanıza burayı kırılmamış gelmiyorlar. Alın size kırıyorum. Ya El Primo bırak beni.
Sana bir ulti atarım. Lan sen orada mısın? Nerede bu El Primo? Aşağıda, yukarıda. Nerede olduğu belirsiz El Primo. Ya üf. Çok kötü oynadım. Tamam ya, başka kimle oynuyor? Aha. Şimdi geldi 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 geldi. Başla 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 başla. Sence hangi karakteri aldım? Gördünüz de hızlı yaptım, belki görmemişsiniz. Görmemişsiniz. Biraz söylüyordum, görmemişsinizdir. Heh. Şimdi Carl'la yapacağım, çok kolay olacak arkadaşlar. İlk giden ben olacağım bence. Ama tabii öldürmeden yes. Yes değil yes. Değil. Ben bugün dünyanın en şanssız olarak bilindim. Beni öldürün. Beni öldürün, ben ölmek istiyorum. Öldürün beni, öldürün. Öldür beni ya. Kurtulmak istiyorum. Heh. Bir daha deneyeceğim. İnşallah bir yeri kırmamışsınız diyorum da. Siz oho arkadaşlar ya. Şunlara bak. Bugün bize yaptırmayacaklar bir şey herhalde. Sen akıllılık yaptın. Burayı kırıp geçmesinler diye koyuyoruz. Kırıp geçiyorlar. Bu da nedir? O duvardan geçtim. <laughs> Herkes yapar bunu tabii. Ya biz diğer haritaya geçecek hadi. Şunu yenek de bir geçek. Oradaki bul mu? Öl bul. Zıbıdul. Zıbıdul. Sanki oradan bir yere gidiliyor da gidiyorsun. Şimdi ultiyle kaçacak. Bir da bana şaplak atacak. Şunu bir kırayım, kırılmaz. <laughs> Tabii kırılmaz. Abi. Koşa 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 ölüyorum koşa koşa. Aferin sana bo. Ne boğdan adamsın ya. Heh tamam. Boğluk yapmadım bu sefer. Çünkü ismin bo. Oo, wow. Ulti ile ışınlanmaya girmek. Onu bul yaptı şimdi. Al al yeniyorsun. Al al yenemiyorsun. <laughs> Yeniyoruz dedim, geldi bana bir şaplığa vurdu bu. Öldüm. Bak bul adam ol. Zaten adama benziyor. Lan Jesse sen adam ol o zaman. Benim kafamı ezdi öldürdü beni. Ya ben ne alsam? Tamam diğer haritaya geçelim biz. Ula'ya geçelim. Ula. <laughs> Şimdi. Ula'da bir tane bug var. Artık. Onu gösterin bari. Nerede bu Damon 2? Damon 2 aldım. Başladım.
Evet, Dynamike ile başladık arkadaşlar. İnşallah karşımdaki ölür hemen. Öl lan. Aynen oldu dediğim ve oraya gidemiyorum. Şuradan zıplayıp benim gitmem lazım. Ya bir türlü zıplayamadım. Yürü git. Heh, tamam. Şimdi şöyle atıyorum topu. Ve şuraya geçeyim. Ben niye kendi kaleme attım ki? Onların kalesinde de olurdu da. Ya siz burada kalın, bana şaplak atmaya, vurmaya çalışın ama işe yaramaz. Top buradan geçecek de duvardan. Deniyoruz işte. İnşallah kırmazsın Bibi. Nasıl kıracaksan artık. Sakızınla bir vuracaksın, ne yapacaksın? Topu orada baga soktu. Ya çekilin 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 ya. Top orada kaldı lan. Ya arkadaşlar ya. Ver ya. Üf, topu da aldı gitti El Primo. El Primo topu ver. El Primo topu ver. Akıllılık yap, topu bana ver. Ya kırmışlar ki biz nasıl göstereceğiz bu arkadaşlar. İnşallah bu sefer olur ya. Şimdi. Şimdi değil. Karşıya Spike var. Sen barleliğini yap. Heh tamam, kolay öldü. Ya niye ateş ediyorsun? Emoji basacağım. Ya oraya diyeceğim, oraya doğru, oraya gideceğim, oraya doğru. Sen öl, öl, öl. Ya öl. Ya ben ölmek istemiyorum. Ben yaşamak istiyorum. Ve uçuyor ne diyor. Heh, ama doğdu, internet de öldü. Şu boyu öldürün. Kurtulak boğdan. Topu yakalamam lazım. Oha, ödüm koptu. Ne çıktı? Hepsi de çimendeymiş. Top nerede? 60 ya. 60'tı. Hey. Sen de bir geber şurada ya. Kurtulmak istiyorum seni. Oo. Oo. Gelme gelme ya. Bir bırakmadılar. Harita görmüş oldunuz. Zaten görmüşsünüz önceki videoda da. Oynayayım dedim ya. Köpek sessiz ol. Attım. Attım tuttu. Sen öl. Zaban. Zabing. Zabon. İkili zıplama yaptım. Ya arkadaşlar botlarla oynayınca da burada bekliyorlar 1 milyar saat.
Yani ya Brock ya ne kro yoksun ya. Ne kro yoksun ya. Kendi kalemde deneyeceğim ama topu verirlerse. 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 Attı gol ya. Tamam, haritaları gösterdim. Şimdi oynayalım gerçek harita. Bug yapacağım da Türk birisi kalmamış. Aha David Kuruş gelsin. Kuruş kuruş kuruş. Kuruş kuruşuna oynayacağım seninle. Gelmiyor. Tamam, arkadaş da yok. Şimdi ben kulüpten arkadaşlar kulübüme girince bak kulüp etiketini görüyorsunuz. Adı da King Stars kulübü. Kardeşime verdim kulüp artık kardeşime. Kulübe gelin bakın. Son bir kişi eksik. Kurmuş bazı bekliyorlar diyorlar bunda onlar. Kim var böyle bir ay oynamamış bunlar kimse artık. Kulübüme girip çıkıyorlar ya. Şimdi böyle bir kulüp bulayım ben. Böyle çok kişi olan çevrim içi size o bug'ı yapalım. Ama bu videoyu kapatayım şimdi. 10 dakika oldu. Diğer videoda arkadaşlar.